Oradan gidivereceğiz. Ne bekliyorsun?
Yolu açalım.
Mahalle köpeği, şey balıkçısını.
Geçtiği zaman tamam yani böyle şey değil, ev köpeği falan değil, sahipli değil direkt değil mi? Aşısı maşısı yok.
Bilmiyorum, büyük bir köpek.
Tamam.
Abi şimdi ben tuvaletim vardı, çok sıkıştım. Dedim o inşaat alanı ya dedim, bir tuvaletimi yapayım dedim. Köpek saldırdı. Isırdı beni.
Nasıl kurtuldun?
Abi iterek kurtuldum. Yoksa paramparça ediyordu beni. Almaya geldim. Yoldan geçerken tuvaletim çok geldi. Tuvalet çok sıkışmıştım. Orada bir inşaat alanıydı. Gittim orada ufak bir tuvaletimi yapacaktım. Baktım köpek bir anda beni ısırdı. Yani paramparça etti.
Kendini nasıl kurtardın?
Kendimi böyle iterek boğazını iterek boğazını tuttum, şeyini tuttum. Anca böyle kurtardım. Yoksa gidiyordum, öldürüyordu beni. Öldürüyordu beni, paramparça ediyordu. Boğazını tuttum, boğazını iterek çektim. Anca böyle kurtuldum. Yoksa biraz beni öne alsaydı ölmüştüm ben.
Abi ne diyorum sana bak. Şu kavanozlar gene böyle şurada incire gitti adamlar. Abi buradan geçiyor salla.
Ama daha büyük bir iş geldi.